Sistem 1.
Ne kuyruğu bu?
Bu PTT kuyruğu şu anda kartlarımızın ödeyeceğiz.
He.
Bir kişi çalışıyor, iki kişimiz yok maalesef. Onu istiyoruz ki gönül üç kişi olsun.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Kolay gelsin baba.
Hoş geldiniz Sayın Vekilim.
Personel mi eksik vatandaş?
Ha.
Vekilim her gün böyledir.
Durum bundan ibaret.
Sıkıntımız memur yok.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrardan.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Burada dur dur.
Derdinizi anlatın vatandaşlar.
Burada kaç tane PTT var? 3 mü 4 mü? Nasıl?
İki PTT Sayın Vekilim.
Kaç tane kapalı, kaç tane açık?
Bir ağa kapalı, o da geçici olarak genel müdürlük tarafından.
Bir seneden beri kapalı.
Ama geçici olarak E-Devlet kapatma.
Geçici bir sene mi olur üstad bilmiyorum da tabii ki. Bir sene değil mi?
Personelimiz ne yapsın ki tek başına?
Ya bir seneden fazla, bir sene. Açılmadı ki. O gün açıldı kapandı bu kadar.
Nasıl amca?
O gün açıldı kapandı bu kadar.
Alo.
Kapalı.
He.
Her gün mü böyle kalabalık?
Her gün böyle daha berbat yani.
Her gün böyle.
Bir kişi çalışıyor, bir person çalışıyor.
Yok Sayın Vekilim.
Bir personel çalışıyor.
Allah belasını versin.
Sayın Vekilim.
Yok, ben dua etmeyelim de
Ben dua ediyorum
Sayın Vekilim.
biz düzeltelim.
Allah belasını versin.
Yok yok. Neyse.
Bu
Sayın Vekilim,
Dur.
kadar insanlar rahat mı bu kadar?
açıklama yapabilir miyim? Açıklama yapabilir miyim?
Buyur usta.
Şimdi bizim işlemlerin çoğunluğu E-Devlet'te oluyor zaten. Ama vatandaşımız, özellikle vatandaş.
Ya anne E-Devlet'ten ne anlar?
Anlamıyor.
Yok yok değil değil.
Anne bilmez ki.
Sayın Vekilim açıklama.
Anladım.
Sayın Vekilim.
Şimdi bu kardeşlerimiz, amcam E-Devlet nedir bilir misin?
Yok.
Sayın Vekilim.
Ne anlar bu amcalar E-Devlet'ten ya?
İstemeseler de bilmiyor, istiyorlar bilmiyor.
Eğitimi adamcağızın yok.
Sayın Vekilim.
Okuma yazması yok. Nerede anlasın şey ya E-Devlet?
Sayın Vekilim açıklama yapabilir miyim?
Buyurunuz.
E-Devlet dediğim yani kendisi özellikle yapmak zorunda değil. Evden biri okuma, yazması, akıllı telefonla, internetten yapabilir.
Personel niye yok onu sorabilir misiniz mesela bu?
Nasıl?
Personelimiz mesela niye burada?
Ya mesele personel hemşerim.
Bu bilgisayar burada koyulmuş ya personel olarak.
Tamam da bunların bir şey yok.
Yani yok yok mesela personel niye yok onu diyor.
Yok.
Başka bir şey istemiyor.
Bu yani hep bir yere koy bilgisayar olsa neyse Ersu eksik yani.
Her gün böyle bir kişi çalışıyor. Bir kişi ne yapacak bunu?
Personel eksik.
Doğru, Türkiye geneli öyle.
Yok.
Türkiye geneli.
Tamam. Bir yanda da çalışmak isteyen insan var.
Ama
Neyse üstad, personel eğer eksik olmazsa, burada personel yeteri kadar olursa bu mağduriyeti yaşanmaz ama.
Yaşamaz, yazık günah.
Değil mi?
Herkesin işi gücü var.
şöyle bir sıkıntımız var. Yani biraz önce yine diyorum, çoğu işlemi E-Devlet'te
Ya adamın, sen babacığım E-Devlet'ten anlıyor musun hacı amca?
Bilmiyor.
E-Devlet ne? Ey al sana E-Devlet'ten diyoruz, ne bileyim diyor adamcağız.
Ben şahsı bilmiyorum, sen bırakın başkasını.
Gel. Hacı amca E-Devlet ne demek biliyor musun? Suriye Arap. Adam Suriye E-Devlet'ten ne anlar kardeşim? Al sana, o da burada işlem yapıyor. Peki bu annelere sor. E-Devlet dur dur. Anne E-Devlet ne demek biliyor musun?
Yani ama oğulları.
Al sana E-Devlet'ten bahsediyorsun ya, kusura bakma ya. Hadi saygılar.
Sayın Vekilim, sen üzerimizdeki kamburdan bizi kurtar.
Görüşürüz. Kapat.